Berat Berat annem. Berat. Eh be oğlum be. Eh be oğlum. Arama yok. Sorma yok. Kim bütün gece sen nerede kaldın? Bu ne bu? E Berat. neredesin be neredesin? Hı. Hı. Alo. Alo. Oğlum neredesin sen ha? Niye aramadın bütün gece? Öldün meraktan ha. Ya anne bir dur ya tamam. Sakin ol. Neyse. İyi geliyor sesin. Bana bak, ben evde bir şey buldum. Kimin bu? Ne buldun? Fular gibi bir şey işte, ne bileyim ben. Berat, ne yapacağımızı buldum. Babamı arayacağım. Handan mı o senin yanındaki? Ha, onun sesi mi o? Tamam anne, iyiyim ben işte. Duydun sesimi, hadi konuşuruz sonra. Bay be oğlum sana ya. Eh be oğlum sana ya. Babacığım yalvarırım kırma beni. Bak bir daha ömrüm boyunca senden hiçbir şey istemeyeceğim söz veriyorum. Ya ne demek yapamam? Kemal beni bıraktı. iki ay içinde de evleniyor. Cezasını çekmesin mi? Beni aldattığı yanına mı kalsın? Ne bileyim işte artık düğünümü bastırırsın, adamlarını mı yollarsın? Babacığım bir şeyler yap ne olur. Hayır baba, delirmedim ben. Aklım başımda. Alo baba. Alo. Yardım etmiyor. Allah Allah ya. Neden acaba? Hani saçmaladığın için olabilir mi? Saçma ya da değil. Bu işi engelleyecek bir şey mutlaka olmalı. Ya da birileri. Sen o günkü adamları tanıyordun değil mi? Hangi adamları? Ya işte bana saldıran. Onları mı çağırsak? Yok artık Handan ya. Yok artık ya. Yani. Bu kadar da değil. Her şeyi yaptık bugüne kadar ama onlarla bir olacak kadar alçalmadık da. Zafere giden her yol mübah diye bir şey duymadın mı sen? Onlar ya da başkası. Ya kaç paraysa vereceğim. Yeter ki bu işe engel olsunlar. Bu düğün olmayacak. Hmm. Ne düşünüp duruyorsun? Bu işi yapacak birileri gelmiyor mu aklına? Cık. Yok, o değil de biz seni ne yapacağız ben onu düşünüyorum ya. Seni nasıl kendine getireceğiz? Ben kendim deyim tamam mı? Ya sen bulursun bu işi bozacak birilerini ya da ben. Biz elimizden geleni yaptık. Ama bu söylediğin olmaz. Bu kadarını yapamayız. Ne yapalım yani? Oturup bekleyelim mi? Ya da kaderimize ağlarız. Olmadı düğüne gidip alkış tutarız. Düğün pastasıyla gazoz içeriz. Sevdiğim adam bugün evleniyor. Ben böyle oturup bekleyemem. İçim yanıyor benim, içim yanıyor. Handan, yapacak bir şey yoksa da durmayı bilmek lazım. Hem sen de istemiyorsun biliyorum. Mutsuz olsunlar, evlenemesinler istiyorsun. Ama ben yapmayayım da biri yapsın. Biri engel olsun istiyorsun. Çünkü sende yürek yok anladın mı? Sen hiçbir şeye yaramazsın. Handan nereye? Handan nereye dedim? Aa! Niye kuaförde yaptırmadınız? Ah Yıldız ablacığım sen bizim kuaförü bilmezsin. Girerken 20 girersin, çıkarken 50 görünürsün. Üf, bitti mi? Ablacığım bir dakika rujunu da süreyim. Aa. Hmm. Geçmiş olsun gelin hanım. Ay çok güzel oldu. Hadi koş gelinliğini giy. Yardıma geleyim mi? Evet ben onu tek başıma giyemem sen de gel. Biz geliyoruz. Çok güzel oldu değil mi? Çok. İnşallah sonu da böyle güzel olur. Hayır, gelmedi daha. bu. Acele edin birazcık. İnsanlar gelecek şimdi. Ne gelmedi oğlum? Çiçek siparişi verdim. Oğlum ne yapacağız o kadar çiçeği? Bir sürü çiçek var zaten. Lazım anneciğim, lazım. Arabayı süsleyecekler daha. CD'ler nerede abla? Burada bir tane merak etme. İyi, müziksiz olma. Oh. Düğününüz hayırlı olsun. Bütün hazırlıklar tamam ha? Damat hazır. Müzik e işte. Senin ne işin var burada? Kutlamaya geldim. Handan yapma. Çık lütfen. Gelini görmeden olmaz. İşte gelin de geldi. Ben buraya kötü dileklerimi iletmeye geldim. Hiç mutlu olamayacaksınız demeye. Handan, yalvarırım yapma ne olursun. İnşallah hep mutsuz olacaksınız. Bu arada benim ahım tutar. Allah belanı versin. Handan yeter! Bırak kolumu! Sus artık! Niye? Handan yapma kendini rezil ediyorsun. Şimdi bütün ekip tamamlandı. Ben bir ihtiyacınız var mı diye. Berat'cığım, hadi sen Handan'ı al götür. Hadi Allah'ım, gidelim. Kemal. Ben seni çok sevdim. Bu kız hayatımıza girene kadar en mutlu günlerimi yaşadım seninle. Ama bugün ölüyorum. Sayenizde. Bunu hiç unutmayın. Sağ olun.